Yollarda
Daha güçlü. Biraz daha güçlü. Hadi sen abi, sen vokal yap. Haydi yollarda bulurum seni, takvimler çalarım seni, dans ederim hayalimle, yine de yaşarım seni. Dünyanın, neydi isminiz?
Mehmet Uzundal.
Mehmet Uzundal. Öğretmensiniz. Eyvallah. otuz üç yıldır öğretmensiniz. Eyvallah. Şimdi dünyanın en şanslı rockçısı benim. Neden biliyor musun? Bak, hayır. Yani bakın bir YouTube'a girin. Rock müzik erkek basın. Bütün dünyadaki videoları görürsünüz. Konser videoları. Her yerde gittiği an rockçılar isterse benden daha tipsiz olsun. Gittiği yerde kızlar böyle benim elime Mehmet Uzundal'lar var. Böyle bir şans var mı? Var işte, o da bana gelmiş. Çok güzel. Çok güzeldi yani, çok güzeldi. Beyefendi bir öğretmen, çok teşekkür ederim. Alkışlarınızla. Mehmet abimiz.
Aa, çok güzel oldu. Tebrik ederim.
Gelmiştim uzun yoldan, bir çocuk bana bakar ağlar.
Ya, ne güzel oldu. E, güzel oldu. Tatlım.